Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu haftanın videosu okula bir hafta boyunca ne giyiyorum videosu olacak. Bugün saat 6'da kalktım arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir kabus gördüm. Onun için tekrardan uyumaya korktum yani. Ama zaten o kabustan dolayı da bayağı bir terlemişim gece. Onun için kalktım, duş aldım falan. Öyle saat şu anda 8. Annemin hazırlanmasını bekliyoruz ve biraz fazla geç kalacağı için ilk dersi yüksek ihtimalle giremeyeceğiz. Neyse, videoya gelelim. Bugünün kombinini göstereyim. Normalde saçım için çok başka düşüncelerim vardı. 2-3 tane farklı çeşit böyle örgü modelleri kaydettim ama hiçbirini yapamadım. Onun için normal üstten topladım yani. Ve kombin olarak da farklı düşüncelerim vardı. Fakat kotun üstüne de giyecek bir şey bulamadım. Öyle üstüme böyle bir gri Ralph Lauren tişörtü giydim. Altıma ise tight giydim. Buradan göstereyim. Bu şekilde ve saçım da bu şekilde. Şimdi fırına poğaça falan almaya gideceğim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Saat şu anda 2 gibi falan bir şey olması lazım. Ve eve geldim fakat aksaklıklarla eve geldim. Bu ne demek? Gelirken bizim sitede bir tane yokuş var, tamam mı? Böyle aşağı doğru. Ve ben o yokuştan yuvarlandım. <laughs> Şaka yapmıyorum, cidden yuvarlandım. Hatta ayağımı falan burktum sandım. Çünkü ayağım böyle döndü. Ama ayağımı yaklaşık 4-5 kere burkmuş biri olarak artık bu konuda profesyonelleştim ve burkma olmadığını anladım. Çünkü burkulunca böyle diye bir ses geliyor. <laughs> Bunda öyle ses gelmedi ama yine döndü. Sıyırdı burkulmaktan. Fakat işte elim kolum her yerim kanadı ama bir dizimi sonra baktım. İki dizimde de yara var ama sağ dizim parçalanmış, yemin ederim. Allah korusun. Yani yok. <laughs> Üst katmanı yok. İçi falan gözüküyor. Biraz tatsız. Dışına batikon sürdük ama canım hala çok acıyor. Ama ders de çalışmam <laughs> lazım. Onun için şimdi ders çalışacağım. Bu arada pijamamı göstereyim. Böyle üstüme bu tişörtü giydim. Altıma da en kısa şortum ne varsa onu giydim. Victoria's Secret'ın bu şortu. Dizimi göstermek istemiyorum. Çünkü çok hoş bir görüntü değil ama acıyor yani gerçekten. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün salı ve normalde saat 7, 6:45 falan gibi kalkmam gerekirken bugün 7.30'da kalktım. O yüzden çıtırından geç kaldım. Bir de bacağıma sargı bezi falan sardık. O da bayağı uzun sürdü. Şu an 8'e çeyrek geçiyor. Normalde 8'e çıkmamız gerekiyordu. Ama halledeceğiz. Şimdi sadece böyle 2 saniyeliğine Üstünden geçiyorum. Bir de parmağımın kenarını da çok kötü soyduğum için baş parmağımı da kullanamıyorum. Çok zorlu süreçlerden geçiyorum. Ama size böyle 2 saniye kombinimi göstereyim. Üstüme böyle kırmızı bir atlet giydim Beymen Club'dan. Altıma böyle Zara'nın kotunu giydim. Üstüme ise bugün yağmurlu olduğunu söyledikleri için böyle H&M'den gri bir hırka alıyorum. <laughs> Kahvaltım yetişmediği için tabii ki tost yaptım, arabada yiyeceğim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda saat 3. Bizim okul saat 1'de bitiyor bildiğiniz gibi. Ben saat 1.30-2 gibi geldim aslında ama ilk olarak File'ye gittim. Akşam yemek için gereken birkaç bir şey aldım. Ondan sonra bugün babam bizi eve bıraktı. Onun için babamla da böyle bir saat falan Starbucks'ta oturduk. Starbucks'ta da ben 4 test biyoloji, canlıların temel bileşenleri çözdüm ödev. Akşam saat 6'da özel dersim var. Ve ya 7'de ya 8'de bitecek, hangisi bilmiyorum. Eğer bir ders olursa 7'de biter. Eğer iki ders olursa 8'de biter. Onun için yani hangisi olduğunu bilmediğimden. Eğer 8'de biterse saat 9'da akşam yemeği yiyemem. Onun için saat 7'de bitseydi, yani saat 7'de bittiğini kesin olarak bilseydim saat 8'de yerdim ama onun için akşam yemeğimi saat 4.30'da yiyeceğim. Arkadaşlar biraz tatsız bir durum. Bu arada bugün sabah buramda sivilce çıktı, görüyor musunuz? Normalde bu sivilce hep benim, hep bu tarafta, hep bu sivilce burada böyle bir saniye falan dokunmamı bekliyor ki oluşsun ve dün galiba ya da bu sabah bilmiyorum. Elim yanlışlıkla değdi burama, onun için oluştu tatsız bir şekilde. Neyse, demek istediğim şey şuydu. Şu anda saat 3-4'e kadar işte paragraf, TYT matematik, geometri falan onları çözeceğim bir saat. Ondan sonra saat 4'te yemek hazırlayacağım. 4.30'da yemek yiyeceğim. Dershaneye giderken ise sadece altıma eşofman giyeceğim yani. Bu üstüm kalacak. Altıma eşofman giyecek olma sebebim ise gerçekten bu kot oturma kotu değilmiş arkadaşlar. Bunu fark ettim. Maskaram akmış. Neden söylemiyorsunuz ya? Neyse, ben şimdi paragrafa başlıyorum. Üstümü değiştirdiğimde video çekerim. Herkese merhaba. Saat şu anda 5.30 ve ben özel derse gidiyorum. Normalde saat 5.30'da orada olmam lazımdı ama biraz aksaklıklar yaşandı. Kombinim bu şekilde. Üstüme okulda giydiğim üst, sadece altıma eşofman giydim. Hırkayı ise gerçekten nereye koyacağımı bilemedim. Yani çantaya falan koyayım desem metrobüse bineceğim için üstümde çok açık olmasını istemedim. Ama sıcak olduğu için Böyle yaptım yani. Ayakkabı olarak da bu New Balance'ları giydim. Evet arkadaşlar, merhaba. Saat şu anda 9'a çeyrek var. Ben eve geldim dersten. Güzel geçti. Beğendim hocayı. Şimdi altıma şort giyeceğim çünkü bacağımdaki yaraya pansuman yapacağız yine üçüncü kez. Ve bu sefer üstünü bir şeyle kapatmayacağız hava alsın diye. Onun için kısa bir şey giymem lazım altıma. Üstüme de öyle herhangi bir tişört giyeceğim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çarşamba, saat şu anda 8'e 20 var. Bugün maskaram çok güzel oldu. 2 gün içinde sonunda bugün erken kalkmayı başarabildim. Şimdi bugünkü kombinimi gösteriyorum. Üstümde Ralph Lauren tişörtü var. Altımda ise İspanyol paça tayt. Bir de buradan çekeyim dedim. Saçımı da böyle sıkı bir at kuyruğu yaptım. Bu şekilde ayakkabı olarak ya lacivert McQueen'leri giyerim ya da Dior'ları. Ama hangisini giydiğimi en son yine çekerim. Merhaba. Merhaba. Uy. Uy. Bugün Leo Bey de taranmış, yıkanmış. Neyse arkadaşlar, merhaba tekrardan. Lütfen sivilcelerim hakkında konuşmayalım çünkü gittikçe daha da kötüleşiyor. Neyse, saat şu anda 1.30. Böyle bir yarım saat dinleneceğim, sonra paragrafla falan başlayacağım. Nedense bu bir hafta hiç paragraf çözemiyorum doğru düzgün. Normalde 40 soru çözüyorum ya, yine çözüyorum ama yani çözemiyorum. Yani şöyle okuduğumda hiçbir şey anlamıyorum. Her bir soruyu 3-4 kere falan okuyorum. Bu arada bir önceki videoma çok büyük bir beğeni gelmiş. Teşekkür ederim. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Yani hepiniz soruyorsunuz. Hepiniz dediğim 4-5 kişi falan sordu ama videolar neden 300p, 360p kalite en max? Şu şekilde, benim çektiğim videolar normalde 1080. Yani iPhone 15'te çekiyorum. Yok, iPhone 14. 14'te çekiyorum. Düşünün yani. Ve kalite 1080p diyebiliyorum. Yani 4K da yazıyor aslında ama ne bilmiyorum yani. Yükleyince nedense 360'a düşüyor. Nedenini bilmiyorum. Bundan dolayı YouTube'a da ulaşmaya çalıştım. Mail attım falan filan. Ama mail kutusu dolu olduğu için mesajınız gitmedi diyor. İnternetten araştırdığımda şey diyordu yani videoyu paylaştıktan sonra 360p olabilir. Bunun güncellenmesi biraz zaman alabilir diyor. Fakat benim en sonki 360p olan videom Koç Üniversitesi ile ilgili olan bir tane video galiba. Yani bir yıl önce. Hatta bir yılı da geçti biraz. Yani bir yıl için bir yıl sürüyorsa yani bunun güncellenmesi saçma yani. Ki diğerlerini yükleyince direkt oluyor. 1080 niye benim olmuyor bilmiyorum. O şekilde şimdi biraz onu çözmeye çalışacağım ama elimden bir şey geleceğini düşünmüyorum. Ama yine de sizin için deneyeceğim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Perşembe günü saat 7.30 olmak üzere. Bugünkü kombinim Bu şekilde. Bu arada ben söyledim mi bilmiyorum kaç gündür giydiğim şeylerin nereden olduğunu ama bugün söyleyeceğim. Belki günler söylemediysem yazarım. Bu üstümü annem iş yerinde yaptırdı. Böyle yani Beymen Club'dan hani onu çektim mi? Kırmızı bir tane üst giymiştim. Atlet. O atletin bedenini alıp onun farklı farklı renklerini yaptırdı. Bu da beyazı. Sonra üstümdeki hırka böyle Ralph Lauren'den. Altımdaki kot ise yine Zara'dan. Çanta Longchamp. Şimdi kahvaltı yapmaya ineceğim. Ve kahvaltı dün akşam annem kruvasan almış. Kruvasan arasına işte pesto, kaşar falan öyle bir kahvaltı yapacağım. Çok heyecanlı. Ve bütün bu videolarda neden dudağım bu kadar beyaz derseniz ben kahvaltı yaptıktan sonra ruj sürdüğüm için ve benim normal dudak rengim çok beyazdır görebildiğiniz gibi. Önce sonra ruj sürüyorum. O şekilde. Bu arada şimdi parfüm bu Lancome Idol'ü sıktım. Dün bu Valentino'yu sıkmıştım. Ondan önceki gün ise C sıkmıştım diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün cuma, saat şu anda 12:40 geçiyor. Benim saat 1'de dershanede özel dersim var. Şöyle bir sıkıntı var. Benim normalde buçuk gibi çıkmam lazımdı. Fakat ben metrobüsle geçecektim. Ve yağmur yağıyor. Onun için taksiyle geçeceğim. Metrobüse de iki durak aslında ama metrobüse yürüme ve metrobüsten dershaneye yürüme toplam 20 dakika falan zaten. Onun için maalesef taksiyle gideceğim. Bir de iki dersim arasında böyle bir 47 dakikalık bir boşluk var. Bu arada da dershanede kütüphane olduğunun bir söylentisini duydum. Onun için soracağım kütüphane var mı diye. Kütüphane varsa gidip 40 dakika falan dershanede çalışacağım. Ay çok sıcak. Çıtırından geç kaldığım için de ancak böyle video çekebiliyorum arkadaşlar. Işığa bakmayın yani. Ve annem falan da şehir dışında. Yani biraz sıkıntı. Kombinim de böyle üstüme beyaz tişört giydim. Altıma da İspanyol paça <laughs> tayt. Normalde dershaneye giderken makyaj yapmam ama ne bileyim bayağı uzun süre orada olacağım ya. Onun için yapayım dedim. Bu arada inşallah taksi vardır. İlk taksi durağını arayacağım. Sonra yoksa Uber'den. Çünkü Uber çok pahalı. Normal taksiden bir 50 lira falan daha fazla para alıyor. Gerek yok. Arkadaşlar şu an video editliyorum ve araya böyle bir not girmek istedim. O gün taksi yoktu. Onun için Uber çağırdım. Şöyle bir sıkıntı yaşandı. Uber zaten bayağı bir geç geldi. Başka birini herhalde aldı bıraktı. O sıra 2 dakikaya geleceğim falan yazdı. Neyse o önemli değil. Sıkıntı şu. Ben yoldayken hala bana mesaj attılar işte hocan geldi neredesin falan diye. Ben de geliyorum dedim. Zaten biraz geç kalmanın şeyi var. Nasıl denir böyle bir şey. Anladınız. Onun için ben de tam o sıra indiğimde Uber'de şey olduğunu unuttum. Hani mesela sallıyorum 100 lira ama aslında sonra 150 lira oluyor. 50 lira Uber'in Uygulama parası gibi bir şey. Ben onu unuttum ve üstte 100 yazıyor ya. Direkt adamın hesaplamasını beklemeden, yok hatta 90 lira falan da herhalde. 100 verdim, üstü kalsın dedim, çıktım gittim. Adam böyle kaldı. Sonra dershanenin kapısına geldiğimde hatırladım. Dedim Uber'in de ekstradan bir parası vardı. Ben o parayı ödemedim. Yani sonradan aklıma düştü. Bir de diyorum ki 10 lira hadi üstü sende kalsın falan. <laughs> Ondan sonra bana Uber'den bildirim geldi işte ödemeyi yok ödemeyle ilgili bir şey dedi ama hani benim para üstünü ödemememle ilgili bir şey değil. Sadece para üstü bahşiş bırakamazsınız diye bir bildirim geldi bana. Ama yani Uber'in uygulamasının parasını ödemediniz, ödeyin diye bir şey hiç gelmedi. Yani adam herhalde benim yerime ödedi. Onun için biraz <laughs> kötü hissettim. Ama neyse, böyle bir araya girmek istedim. Bu da böyle bir hikaye arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün cuma saat 9'a çeyrek var. Ve bu videonun sonuna geldik. Hala videoyu tam atıp atmayacağımdan emin değilim. Yani bu videoyu izliyorsanız demek ki atmışımdır. <laughs> Bu haftaki kombinlerim tam istediğim gibi olmadı. Okulun ilk haftası olan kombinlerim çok daha güzeldi. Yani 2 gün falan saçımı böyle kıvırcık bukle yapıp gitmiştim. Yani ondan bir önceki haftadan birkaç tane fotoğrafımı koyarım. Yani eğer çektiysem. O şekilde cumartesi ve pazarı çekmeyeceğim. Çünkü cumartesi ve pazar okula gitmiyorum. Yani yarın, yani cumartesi denemeye gideceğim dershaneye ama pazar dershaneye gitmeyeceğim. Bugün de zaten okul yoktu 30 Ağustos olduğundan. Fakat benim 2 tane özel dersim olduğu için dershanede saat 1'den 5'e kadar dershanedeydim. Onun için yani bugünkü dershane kombinimi de çektim sizin için. Bu arada şimdi de pijama olarak böyle bir tane siyah tişört giyiyorum. Altımda da normal şort var. Bu şekilde umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere.